Merhabalar, bugün sizlere fırın kullanmadan, kızartma derdi olmadan nefis bir tavuk baget tarifi hazırladım. Sadece yağlı kağıtta tencerenin içerisinde pişirdim ve lokum gibi oldular. Tüm detaylarıyla sizlere videoda hepsini göstereceğim. yedi adet bagetim var. Suyun altında bir güzel yıkadım. Genişçe bir kasenin içerisine sosu için yarım çay bardağı sıvı yağını, bir yemek kaşığı yoğurdunu, bir yemek kaşığı salçasını, iki diş havanda ezdiğim sarımsağını ve baharatlarını ilave ettim. Baharatlarını sizler damak zevkinize göre ilave edebilirsiniz. Ben bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı kimyon ilavesi yaptım. Bir çay kaşığı da kırmızı toz biber ve köri baharatını ilave ederek şöyle el çırpıcısı ile veya herhangi bir kaşık ile, tahta kaşık ile şöyle güzelce sosumu karıştırdım. Evet, tüm ayrıntılarıyla sizlere gösteriyorum arkadaşlar. Hiçbir şey atlamadan gördüğünüz gibi bir güzel sosumu karıştırdım. Karıştırdığım bu sosun içerisine tavuk bagetlerimi atacağım. Şöyle bir bıçağın ucuyla ufak ufak delikler açarak sosun içerisine atın. İçine de o lezzetli sos girsin. Şöyle güzelce harmanladım, kapağını kapattım. iki saat şöyle bir kenara aldım beklemesi için. Tavuklar bu sosun içerisinde bekledikten sonra daha da lezzetli oluyorlar. Tenceremin içine şöyle yağlı kağıdımı koydum. Sosun içindeki bagetlerimi çıkartarak yağlı kağıt serilmiş olan tep-, tenceremin içerisine şöyle gördüğünüz gibi sıraladım. Şöyle yan yana gelecek şekilde, dilediğiniz şekilde sizler de dizin. Üzerinde kalan sosunu da bir fırça yardımıyla, dilerseniz şöyle spatula ile bütün sosları da iç üzerine dökün. Güzelce onları bütün bagetlerin üzerine yaydıktan sonra yağlı kağıdı üzerine doğru kapatın. Kapağını da kapatın. Harlı ateşte pişmeye bırakıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi işlemi yaptım. Kapağını kapattım. Hızlı ateşte pişirmeye bıraktım. Bu şekilde tavuklarım suyunu salacak. Ara ara kapağını açıp tavuklarımızı kontrol ediyoruz. Suyunu saldığında tavuklarımız hem yumuşayacak hem de kızaracak. Gördüğünüz gibi kağıdı açıyorum, bakıyorum, görüyorsunuz çok güzel suyu çıkmış ve kızarmaya başlamışlar. Öbür taraflarını, diğer taraflarını da çevirerek her yerinin kızarmasını sağlıyorum. Evet.
Gördüğünüz gibi hiçbir şeyi kesmeden sizlere gösteriyorum. Yine aynı şekilde yağlı kağıdı üzerine çeviriyorum. Bu şekilde kırk beş dakika pişirdim. Sizlere bu arada bir şey hatırlatmak istiyorum. YouTube'da ilk kez karşılaşıyorsak kanalıma abone olup her tariften anında haberdar olabilmek için zilin sesini açmayı unutmayınız. Nerede karşılaştık? Beni nereden izliyorsunuz? Hangi şehirden, hangi ülkeden? Bunu da aşağıya açıklama kısmına yazarsanız çok mutlu olurum. Kanalımın büyümesi için beğendiğiniz videoları arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Evet, gördüğünüz gibi süre sonunda benim tavuklarım birbirinden ayrılmaya başladı bile. Hem kızardı hem yumuşacık oldu. Mutlaka denemelisiniz ve bana fikirlerinizi aşağıya mutlaka yazmalısınız. Sizler de bu şekilde mi yapıyorsunuz tavuklarınızı? Bu şekilde hiç denediniz mi? Aşağıya açıklama kısmına muhakkak yorumlarınızı bekliyorum. Ben bunun yanına bir de şehriyeli pirinç pilavı yaptım. Çok güzel oldu. Eminim sizler de beğeneceksiniz. Mutlaka deneyin ve bana fikirlerinizi yazın. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.